Adalet mücadelemizle ilgili e, bu, bu zamana kadar getirdiğimiz dokuz yıldır sürükleye sürükleye, talep ede ede, gözyaşı döke döke, metanetle duruşma salonlarını doldura doldura geldiğimiz dokuzuncu yılda bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde verilen kararla birlikte aslında on Ekim katliamı adalet mücadelesi başka bir aşamaya evrilmiş bulunmaktadır. Neye evrildiğiyle ilgili geçmişten beri çok fazla hafızamız var. Başından beri on Ekim katliamını insanlığa karşı suç e, atfedip insanlığa karşı suç olarak kabul etmediğiniz takdirde gerçek adaletten bahsedilemeyeceğine dair defalarca kez e, kamuoyuna, Türk yargısına, Türk devletine ve bu süreçte derdimizi anlatmak istediğimiz herkese söylemişizdir. Ama geldiğimiz noktada bir Temmuz itibariyle insanlığa karşı suç olarak başlatılan iddianame mahkeme heyeti tarafından kabul görmedi. Bu şu demek oldu bizim açımızdan. Biz Sivas katliamının akıbetine uğratılmaması için verdiğimiz dokuz yıllık topyekün bir mücadeleyi bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde, yani birkaç ay önce maalesef ki maalesef kaybetmiş bulunmaktayız. Bu bizi daha fazla öfkeli yaptığı kadar bu sistemle ilgili daha çok bir arada kalmaya, daha çok dayanışmayla ayakta kalmaya, sesimizi daha çok duyurmaya ihtiyaç duyduğumuzu da gösteriyordu. Bu anlamıyla dokuzuncu yılında resmin bütününe baktığımızda adalet mücadelemizin, yıllardır süregelen adalet mücadelemizin hukuk devleti e, nezdinde, devlet nezdinde bir karşılığının bulmadığını bilerek dokuzuncu yılda anmada e, anıtımızın, sembolik anıtımızın önünde daha fazla öfkeyle bulunacağımızın altını çizmek istiyoruz.
İki IŞİD'li katil canlı bombanın devlet güçleri tarafından kollanarak, gözetlenerek, yol verilerek yüz dört arkadaşımızı katletmesini, beş yüzden fazla insanın yargıla-, yaralanmasını insanlığa karşı işlenmiş suç saymadılar. Hukuksuzluğa, adaletsizliğe, IŞİD seviciliğine devam ettiler. Bunun yanı sıra acımızı, yasımızı bir nebze olsun giderecek olan ve toplumsal hafızamız için, sadece bu toprakların toplumsal hafızası için değil, bütün toplumsal mücadeleler için büyük önem taşıyan on Ekim Ankara Garı katliamı anıtının yapımını ellerinden gelen bütün zorluğu çıkardılar. Hala çıkarıyorlar. bir Ekim iki bin yirmi dört, yani bugün başlayacak olan programımız on Ekim tarihinde aşarak yirmi Ekim tarihine kadar yurdun çeşitli yerlerinde devam edecek. Bu yıl yapacağımız anmalar anıt mücadelemizin, adalet mücadelemizin, barış mücadelemizin ne kadar sahici ve güçlü olduğunun da göstergesi olacak.